Evet arkadaşlar, A101'e devam ediyoruz. Bu sefer pastel boya, kuru boya, sulu boya ürünlerine bakacağız arkadaşlar. Güzel ürünler var. Ürün gamı bir hayli çok arkadaşlar. Ürünleri tek tek inceleyin. Özellikle hayvan figürlü silgi var. 19,5 20 lira arkadaşlar. Ona da bakın. Diğer ürünlere bakın. Simli yapıştırıcılar var. Dikkat çekiyor arkadaşlar. Ben sime karşıyım. Yine de takdir sizlerin. Fosforlu kalemler, dörtlü fosforlu kalem 119 liraymış arkadaşlar. Diğer sayfamızda cetvelimiz var. Baskılı fosforlu kalemimiz var. Etiketler var arkadaşlar. Defterlerimizin, kitaplarımızın olmazsa olmaz etiketler var. 8'li kurşun kalemin fiyatını veriyorum. 28,5 lira arkadaşlar. Kırmızı kalem dörtlü ise 15 lira. Ürün gamı çok arkadaşlar. Detaylı bir şekilde notlarınızı alın. A101'den alışveriş yapacaksanız ürünlere bakın arkadaşlar. Kırtasiye TV'ye de abone olun. Görüşmek üzere.